Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Niloya ile beraber roket aracımızın içini düzenleyeceğiz. İçini yaşanılacak bir hale getireceğiz ve Crybaby'lerimizi içine koyacağız. Uzaya yollayacağız. <laughs> Niloya, bu eşyaları mı hazırladın bana? Hı hı. Evet Tubiş abla. Bunlar bebekler için gerekli malzemeler. Hmm, tamam o zaman şimdi roket aracımızı açalım bakalım. Evet. Burası üst kat. Ve burası da alt katmış. Şimdi bu eşyalarımızı çok güzel bir şekilde roketimize yerleştireceğiz arkadaşlar. Öncelikle burada bir klozet var. Klozet olmazsa asla olmaz. Bebeklerimiz sonra altına kaçırır. <laughs> Ve tabii ki koltuk. Koltuğumuzu da buraya koyalım arkadaşlar. Bakın. Başka böyle bir ayna. Aynayı da koyalım arkadaşlar. Bebeklerimiz kendilerine bakarlar. Yoksa o yolculuk nasıl biter? Aa. Sonra iki tane sandalyemiz var. Sandalyelerimizi de buraya koyalım arkadaşlar. Ve televizyon. Televizyon mutlaka olması gerek arkadaşlar. Televizyon olmazsa bebeklerimizin çok canı sıkılır. Ve yolculuk boyunca yetecek kadar bebeklerimize süt. Bunları da koyalım. Hmm, Tubiş abla, bence burası gayet güzel. Bence burası da gayet güzel. Ee, Niloya sen nerede oturacaksın? Ben işte burada oturacağım. Aa, senin orayı da açalım bir bakalım nasıl bir yermiş. Oo arkadaşlar, Niloya buraya oturacak ve uzay gezisine çıkacaklar. Bakın böyle. Şimdi bebeklerimizi gemiye koyalım. Bunları, bu bebeklerimizi buraya koyalım. Diğer bebeklerimizi de buranın içine koyalım. Hadi yatarak gidin siz. Çünkü yolculuk uzun olacak. Birazcık uyuyun yolculukta. Hoşça kalın bebekler. Kapınız kapanıyor. <laughs> Ve alt katı da kapatalım.
Niloya hazır mısın? Hmm, hazırım. O zaman hadi havalanın bakalım. Ama çabuk dönün, sizi özleriz. Hoşça kal Tubiş abla. Arkadaşlar birazdan Niloya ve Crybaby'ler uzaya yolculuk yapacaklar. Sizler de diğer videolarımız için kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.